Bütün yaz tekrar tekrar yapacağınız o dondurma tarifiyle geldim. Hem de bol proteinli. Şimdi doğrayıcıya bir tane olgun muz alıyorum. Lor peyniri hem hafif hem bu dondurmanın protein değerini arttırıyor. Ham kakao. Protein tozu. Bu opsiyonel, koymasanız da olur. Zaten içinde lor olduğu için protein değeri her türlü yüksek olacak. Ve de tatlandırmak için biraz bal. Doğrayıcıdan geçiriyorum. Şimdi karışımımız hazır. Bunu bir saklama kabına alıyorum. Kaşığın tersiyle düzlüyorum. Bu arada bunu şimdi yerseniz şimdi de çok lezzetli. Özellikle böyle çilek falan batırıp yiyebilirsiniz. İnanılmaz keyifli yemesi. Ama bunu donduracağız. Dondurduğumuz zaman tam bir dondurma kıvamına gelecek. Hadi difrize. Şimdi kısaca buzdolabımdan bahsetmek istiyorum. Markası Häfele. En sevdiğim yanı bir kere çok geniş bir buzdolabı ve inanılmaz rahat bir şekilde sığabiliyorum. İkincisi, diyelim yine sığamıyorum ve ekstra bir göze ihtiyacım var. O zaman buzluktaki gözlerden bir tanesini istersen buzdolabı olarak da kullanabiliyorum. Yani ister buzdolabı ister buzluk, kendiniz karar verebiliyorsunuz. Onun dışında birçok modu var. Seyahate çıkarken ayarlayabiliyorsunuz. Bu sayede tasarruf edebiliyorsunuz. Yani böyle güzel, kaliteli, rahat rahat sığabileceğiniz bir buzdolabı arıyorsanız daha fazla aramayın derim. Şimdi dünyanın en kolay ve en sağlıklı dondurması beklerken biz dünyanın en kolay ve en sağlıklı karamelini de yapalım. Önümde badem ezmesi var. İçine eşit ölçüde bal ilave ediyorum. Bu gerçekten aynen karamel tadında. Hem besin değeri karamele göre çok daha yüksek, hem de hiç böyle tavayı kirlettiniz, oldu olmadı, yandı yanmadı, o gibi uğraşlara ihtiyacınız yok. Ve beklenen an geldi. Hadi bir kaseye alalım. Ben bunu yerim. Tam benlik bir şey. Hafif, sağlıklı, proteini bol. Tat bir yenilik dedik ve böyle yepyeni bir dondurma tarifini sizlerle paylaştım. İsterseniz dondurmanın içine farklı malzemeler de girebilir. Mesela damla çikolata ekleyebilirsiniz, Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Bazı söylediğim gibi muz ve lor peyniri, geri kalan sizde. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.